Aha geldik. The Backdoor diyor. Arka kapılar anlamına mı geliyor? Sanırsam öyle bir şey. Şimdi şuradan geldik. Anahtarı bir alalım. Anahtar falan farklı. Güzel. Garip. Eksi elli diyor lan. Sıfıra mı gideceğiz? Galiba sıfıra doğru gideceğiz. Ne oluyor lan? Şalter var. Abi bunu indirmezsem ne olacağını çok merak ediyorum ya. Aa, süre bitiyor. Bitti. Ne, ne oluyor lan? Oyuna böyle mi devam edeceğim yoksa? Oy! Oğlum. Hadi şunu bitirelim. Geri geldik. Ve o zaman başlayalım. Şöyle hemen şalteri kaldıralım. iki dakika oldu süremiz. Şimdi galiba o şalterin süresini bitirmememiz lazım. Yani az önce anladığımız kadarıyla. Vallahi şu an ilerliyorum. Süremiz de bitiyor gibi. Aha Rush da geliyor. Ne oldu lan? Bir şey canımı aldı ama bilmiyorum, göremedim. Bitti galiba. Odalara girerken böyle yere bakacağım ki galiba bir şey oluyor çünkü odaların girişinde. Aa evet bak gördünüz mü? Bazen bir şey geliyor, ona bakarsak canımızı götürüyor. Hadi lan şalter ver artık. Rush da geliyor. Şalter ver lütfen. Bitti galiba. Evet sürem bitti. Ama şalter vermedi ki abi ya. Dolaba girsem etki eder mi? Etmedi. Abi ya. Ne oldu lan? Daha oyuna girmeden glitch geldi. Oyun çok geç yükleniyor bu arada ya. O yüzden biraz sıkıntı yaratıyor benim için. Hadi bakalım. Bak ilk süreyi başlattım. Bir dakika. İlk yerden rush mı geliyordu? Dinleyeceğim. Yok gelmiyormuş. Bakın çoğu kapı açılabiliyor. Ve galiba bunların içinde bazılarında şalter olacak. Abi Shadow tüm canımı götürdü neredeyse ya. Ama hepsine bakmak da... Ne oldu lan? Oğlum. Ah. Lan oğlum daha oyuna başlamadım. Ne oluyor lan? Gördünüz mü? Neydi o? Abi oyun lütfen yüklen bak. Oyun çok geç yükleniyor abi ya. Şimdi açtım şalteri. Biraz yere bakarak. Bu ne lan? Burası neresi? Eğilerek geçtiğimiz bir yer geldi. Rush geliyor. Bu lan oğlum Shadow. Ya oğlum. Rastgele geliyor ya. Aa bak yine var mesela. Aha şalter. Açtım. Tamam. Aa şey var. Anahtar lazım. Buldum. Rush geliyor. Evet.
Buradaki rush'ın iki çeşidi var. Böyle bir ileri gidip gelmelisi var. Bir de tek seferde gitmelisi var. Garip. Rush geliyor. Abi şaka maka şalter yok. Aha şalter. Ah lan oğlum Shadow yeter ya. Rush geliyor. Hayır. Lan oğlum. Aa, gitti diye çıktım, bir daha döndü ya. Bu oyun şu an beni düşündüğümden biraz daha fazla zorluyor. Gerçi oyun zor değil ya. Benim salaklıklarım var. Bir de şalter bulması nedense çok zor geliyor abi. Neden açamadım kapıyı? Abi şalter bulması çok zor geliyor yani. Şalter yerlerini bilmiyorum. Ya da çıkmıyor mu? Emin değilim. Rush geliyor. Abi geri dönüyor. Abi çok ileri gidip geri döndü bu sefer. Abi bir daha dönüyor. Lan. Ne yapıyor bu? Gittiğinden tam emin olmadan çıkmayacağız anlaşılan. Oo, kilitli burası. Abi burası niye simsiyah? Baksana hiçbir şey gözükmüyor ya. Aa şalter. Abi oyun yüklen lütfen. Göremiyorum hiçbir şey. O yerdeymiş direkt. Rush geliyor. Anahtar da bulalım. Neden açılmıyor abi kapılar? Hadi lütfen. beş kere denedim mi kapıyı açmak için ya. Ha, şalter. Rush da geliyor. Oha, burada bir sürü oda var. Aha, buldum kapıyı. Aha şalter. Açtım. Aha şalter. Hemen dolaba da girelim. Rush geliyor. Aa Shadow. Baktım ama hiçbir şey olmadı. <laughs> Rush geliyor. Lan yine gidip ta öbür taraftan geri mi geldin cidden? Of, bakalım nereye kadar gelmişim. yirmi dokuzuncu kapıya gelmişim. Yarıdan fazlasını bitirmişim. Ne oldu oğlum? Oyun başlamadı daha ya. Heh. Oyun başlamadan önce direkt böyle bir animasyon geliyormuş. Çok güzel ya. Bunu benden başka yaşayan var mıdır bilmiyorum.
Rush geliyor, hayır. <laughs> Ya abi hayır ya. Bu arada oyunda The Back Door diye bir tane kod var. Yani şu an ekranda yazan yerin ismi. Size bir tane yeniden canlanma veriyor. Ben onu kullanmadım. Ama benim zaten iki tane var. Eğer çok ileri gidip ölürsem kullanacağım onu bitirmek için. Aa, Rush geliyor. Abi daha bizim odaya girmemişti ya. No abi. Evet. Son bir shadow hakkım var. Evet. Abi bakmıyorum bile, yere bakıyorum ya. Lookman'miş adı. Shadowman değilmiş. Bu iş çok can sıkıcı olmaya başladı. Hadi şunu bitirelim. Son on kapı sıfırla bitiyorsa on kapımız kaldı. Aha Rush tekte gitti lan. Eksi dokuz. otuz saniyelik şalter. Anahtarı tek atış. Kapıyı açış. Koşuş. Lookman yemeyiş. Eksi yedinci kapıya giriş. Rush geliş. Dolaba giriş. Evet Rush gidiş. Eksi beşe giriş. Şalter görüş. Şalter tüm hayatımı kurtarış. Abi eksi üçe geldim. Eksi iki. Eksi A sıfır. Of abi bu ne? yüz <laughs> ana kapı <laughs> konuşamıyorum. yüz paraya bir şey alabiliyoruz da hiç ihtiyacım yok biliyor musun? Evet aha devam var galiba. sıfır sıfır sıfırıncı kapı. Lan oğlum bu şeye gitmiyor mu? Bu Doors'un başlangıcı. Oh başarımı aldık. Ne oluyor lan? sıfır oy sıfır sıfırıncı kapıyı kırdık. Otele geldik. Oy görüyor musun abi? Biz bu kapıyla geldik. Çok iyi. Doors'a devam etmek isterdim ama şu an zamanım yok. Ama bu videoyu beğenirseniz normal Doors'u da bir kere bitirebiliriz.
I will fight, never weary, I wanna be legendary.